Resmin Öyküsü programından merhabalar. Bugün sizlerle Büyük Lizbon depremini konuşacağız. Tarihin en büyük afetlerinden biri sayılan Portekiz'in Lizbon şehrinin bir günde nasıl yok olduğunu ve Osmanlı dönemindeki büyük depremlerle birlikte neler yaşandığını resimlere, gravürlere, büyük depremlerin nasıl yansıdığını aktarmaya çalışacağız. bir Kasım bin yedi yüz elli beş yılında gerçekleşen Büyük Lizbon depremi, altı Şubat iki bin yirmi üç yılında Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen depremle kıyaslandı. Binlerce insanımızı kaybettiğimiz bu deprem Büyük Lizbon depremi olarak anıldı. Portekiz'in bu depremle birlikte büyük bir yıkım yaşadığını, Atlas Okyanusu'ndan kırılan fay hattının bir şehri yuttuğunu ve şehirdeki çıkan yangınlarla tsunami ile birlikte büyük bir kıyımın yaşandığı görülmektedir. Peki Osmanlı döneminde hangi depremler yaşandı? Halk bu depremler karşısında neler yaşadı ve kültürel miras nasıl zarar gördü? Bir de buna bakalım. bin beş yüz dokuz yılına gelindiğinde Küçük Kıyamet olarak adlandırılan bir deprem gerçekleşti. Sultan ikinci Beyazıt döneminde gerçekleşen bu depremde Topkapı Sarayı da büyük bir yıkıma sahne oldu. Şehrin her bir köşesinde yıkımlar başladı. Ee, surlardan tutun kültürel mirasa kadar birçok yapının zarar gördüğünü görmekteyiz. En başta zarar görenler arasında Topkapı Sarayı'nda ikinci Beyazıt'ın olduğunu söyleyebiliriz. Sarayda tam uykuya geçeceği vakit saray duvarlarının yıkıldığını, odasının çöktüğünü ve son anda ölmekten kurtulan bir sultanla karşılaşmaktayız. Sultan ikinci Beyazıt ve şehirdeki artçı sarsıntılar devam ettiği için Sultan Edirne'ye taşınmıştır. Dönemin mimarlarından Mimar Hayrettin tarafından sultan için ahşap bir yapı Edirne'de yaptırılmıştır. Ve bundan sonraki süreçlerde Edirne'deki sel taşkınları ile birlikte sellerle beraber birçok insanın öldüğünü, bu şehrin de güvenli olmadığını, afetlerin ardı ardına devam ettiği söylenmektedir.
Osmanlı'da depremler karşısında önceden alınan bir önlemler dizisinin olmadığını, depremler gerçekleştikten sonra halka desteğin yanı sıra mimari anlamda yıkılan yapıların kısa sürede tamir tadilat geçirildiğini görmekteyiz. bin yedi yüz on dokuz yılında Lale Devri'nde yine bir depremin olduğunu, bu depremler sırasında Edirne Kapı'da bulunan Mihrimah Sultan Camii'nin zarar gördüğünü de görmekteyiz. bin yedi yüz elli beş yılında Lizbon'da gerçekleşen depremden on yıl sonra İstanbul'da bin yedi yüz altmış altı depremi gerçekleşmiştir ve bu depremde Sultanahmet Camii'nin bir minaresi yıkılmıştır, Ayasofya zarar görmüştür, Fatih Camii çok büyük zarar görmüştür ve en büyük yıkımlardan birisini ise Eyüp Sultan Camii yaşamıştır. Bu yapıya bakacak olursak ne zaman resmedilmiştir bu eser? bin beş yüz yirmi dokuz yılında Flaman asıllı ressam Peter Van Gogh tarafından bir çalışma görmekteyiz. Bu bir gravürdür. Yıkılmış, minaresi yıkılmış, dağılmış bir şehirle karşılaşıyoruz. Burası İstanbul'dur. Tarihi Yarımada'yı ve Fatih Camii'ni göstermektedir. Fatih Camii'nin bin yedi yüz altmış altı yılında geri dönüşü olmayan bir yıkıma girdiğini ve bin beş yüz dokuz yılında da depremden etkilendiğini, daha sonraki süreçte Peter Van Gogh tarafından bunun resmedildiğini görebiliyoruz. Yani Osmanlı Devleti'nin yaşadığı depremlerde büyük yıkımlara sahne olduğunu, yapıların tekrar tekrar hem restore edildiğinde hem de yeniden yapıldığını söyleyebiliriz. Yeniden yapılan bu yapılar arasında Fatih Camii'nin ve Eyüp Sultan Camii'nin olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar üçüncü Mustafa döneminde tekrar inşa edilen yapılar arasında sayılmıştır. Osmanlı Devleti'nde büyük depremler kuşağında akademik çalışmalar ne zaman başlamıştı? Bu süreçte bizim karşımıza çıkan dönem ise Abdülhamit dönemidir. bin sekiz yüz doksan dört depreminde İstanbul'da yine büyük bir yıkım yaşanmıştır. Abdülhamit bunların araştırılması için Yunan Ulusal Gözlemevi'nden bilirkişiler çağırmıştır ve Salih Zeki Bey'in, o dönemin bilim tarihçileri arasında Salih Zeki Bey'in bu depremler kuşağında neler yapılacağı konusunda araştırmalar yapıldığı görülmektedir. Kandilli'nin başlama hikayesi aslında bu sürece kadar indirilmektedir. Tarihsel verilere baktığımız zaman ikinci Beyazıt döneminde bin beş yüz dokuz yılında Küçük Kıyamet olarak adlandırılan süreçlerde Büyük kuyular açıldığını, yer altındaki bir hava basıncının olduğu söylendiğini ve havanın çıkması için büyük kuyular açıldığı görülmektedir. Bunlar tabii ki o dönemin rivayetleri sonrası bulunan çözümlerdi. Ama hem akademik olarak hem de bilimsel olarak deprem araştırmalarının ikinci. Abdülhamit döneminde başladığını söyleyebiliriz. Kasım ayında andığımız bin yedi yüz elli beş Lizbon depremi tarihin en büyük yıkımlarından biriydi. Richter ölçeğine göre dokuz şiddetinde olan bu deprem hem dünya depremler tarihini hem de Osmanlı depremler tarihini etkilemiştir. Akabinde İstanbul'da büyük bir deprem gerçekleşmiştir. Hemen yüz yıl sonra da Büyük Bursa depremi gerçekleşmiş ve birçok insanı kaybettiğimiz, kültürel mirasın zarar gördüğü döneme girilmiştir. Depremler tarihinde hem Avrupa yıkımlarının, Osmanlı döneminin, günümüz depremlerinin karşılaştığı bir süreç yaşanmıştır. altı Şubat depremlerini geride bıraktığımız ve binlerce insanımızı kaybettiğimiz bu günlerde Lizbon depreminin ve yıkımların her daim devam ettiğini ve depremler karşısında insanlığın çaresiz kaldığını bilimsel veriler olsa bile ön tahminlerin yapılamaması sebebiyle binlerce insanımızı kaybettiğimizi rahmetle analım. Resmin bir başka öyküsünde görüşmek dileğiyle.